İtalya'dayım. Şu anda Napoli'deyiz. Burası da Vatikan'ın içerisindeki alışveriş yapılacak yerler. Kendilerine özel figürler falan var. Hareket ediyor. Aa, Venedik sular altında. Buradan su alıp götürüyor insanlar. Şimdi çok hızlı dedikleri o trendeyiz. bir euroyu alıyoruz. Böyle sol elimizden atıyoruz. Hayatımızın aşkını bulacağımız söyleniyor. <laughs> Herkese merhaba. Ben Gülcan Engintepe. Yarın İtalya'ya uçuyoruz ve bir hafta boyunca İtalya'da olacağız. Türkiye'deki gibiymiş hava. Hava durumuna baktık. Ee, birçok şey yanıma almak istiyorum ama ağırlık olur diye almak istemiyorum. Makyaj malzemelerimi aldım. Ee, saatlerimi aldım. Zaten bunları detaylı bir şekilde göstereceğim size. Ee, bir iki tane montumu aldım. Makinemi alacağım. Kitabımı alacağım. Ee, çantalarımı alacağım. Takılarımı falan alacağım. Bakalım nasıl bir tatil beni bekliyor. Sizi de yanımda götürüyorum zaten. Saniye saniye ne yapıyorsam çekmeye çalışacağım tatilimin arasında. İyi, hadi o zaman hazırlanalım.
Şu anda İtalya'ya gitmek üzere havaalanındayız. Sekiz buçukta uçağımız. An be an zaten sizinle paylaşacağım. Şu anda eşyalarımızı veriyoruz. Görüşürüz. E, şu anda Duty Free'nin önündeyiz ama dolar ve euro kurundan dolayı alacağımız ürünler açıkçası Türkiye ile neredeyse aynı fiyat olacak. Ama sadece tek farkı burada çok daha fazla ürün çeşidi var. Gezelim birlikte bakalım burada neler var. Şu anda son yolcular biniyor. Birazdan kalkacağız. Şu anda İtalya Napoli'ye indik ve valizimizi bekliyoruz. İşte geldi. Yaklaşık iki saat süren yolculuğun hemen ardından ilk durağımız Napoli. Herkese merhaba, ben geldim. İtalya'dayım. Şu anda Napoli'deyiz. Burası Türkiye'deki kapalı çarşı gibiymiş ve çok büyük, e, markalar var. Şimdi bakalım gezeceğiz. Birazcık fotoğraf çekildik. Şöyle göstereyim size. Hatta şöyle göstereceğim.
Burada hırsızlık olaylarının olduğunu söylüyorlar. Sürekli, e, bir şeyleri çalınıyormuş insanların. O yüzden buraya ilk defa gelen varsa benim gibi çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Paralarınızı birkaç bölüme koyup hatta ayakkabınıza ya da, e, vücudunuzdaki herhangi bir yere, çamaşırınıza falan koyabilirsiniz. Çünkü üzerinizden bile zorla paralarınız alınabiliyormuş. Herkese günaydın. Şu anda İtalya'dayız. Dün o kadar yorgundum ki hiç video falan çekemedim. Direkt yemeğimi yiyip hemen uyudum. Ee, bugün saat altı buçuk gibi falan kalktık. Şimdi yoldayız. Ee, Roma'ya gideceğiz bugün. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Şimdi bir ara verdik. İhtiyaç molası. Sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Aşıklar Çeşmesi'ne gideceğiz. Kızili, Kızili. Oynuyor musun sen? He? Korkutuyorsun beni. <laughs> Bunu gerçek heykel zannedip önünde korkmam da efsane yani. <laughs> Hareket ediyor. Aa, oh my God. Thank you. O kadar yürüdük ki yaklaşık bir yarım saattir falan yürüyoruz Aşk Çeşmesi'ne gelmek için. Birazdan geleceğiz inşallah. Bakın ne buldum. Geldik. Bir dakika sonra oradayız. Aşk Çeşmesi bekle bizi.
Aşk Çeşmesi'nde sol elimizle atıyoruz değil mi? Sağ elimizle. Şimdi e, bir euroyu alıyoruz. Böyle sol elimizden atıyoruz. Hayatımızın aşkını bulacağımız söyleniyor. <laughs> Allah kabul etsin. Şu an saat burada akşam yedi gibi. Güneşin batışı görebiliyorsunuz. Roma tarihinin en ihtişamlı ve en muhteşem yapıtlarından biri de Kolezyum'dur. Kolezyum yaklaşık iki bin yıl önce gladyatör dövüşleri, hayvan avı, tiyatro ve tarihi savaşların gösterileri için kullanılıyordu. Roma'da bazı yerlerde çeşmeler var. Yanınıza su şişesini alıp çeşmelerden suyu doldurabilirsiniz. Aynı zamanda damak tadıma en uygun suyun fotoğrafını da koyuyorum. Burada da pazarlar var ama inanın o kadar yorgunum ki gidip gezemeyeceğim. Direkt otele gideceğim. Şu anda Vatikan Müzesi'nin giriş tarafındayız. Müzeye doğru ilerliyoruz. Bu arada buranın ücretsiz kısmı da var. Ücretli kısmı da var. otuz beş euro. Yaklaşık iki yüz kırk falan Türk lirası olarak hesap edebilirsiniz. Yağmur yağıyor. Yani girmeyi düşünüyordum aslında. Sıraya bakar mısınız? Ve hava çok fena. Bu kadar sırayı bekleyip girebileceğimi düşünmüyorum. Roma Katoliklerinin haç noktası olan bu yapı dünyanın en büyük kilisesi olup aynı zamanda içerisinde altmış bin kişi ağırlayabilir. Şu anda Vatikan'ın içerisindeyiz. Mükemmel görünüyor. Mükemmel. Vatikan'ın bu ünlü kilisesi iki yüz yirmi iki metre uzunluğunda, yüz otuz sekiz metre yüksekliğindedir.
Görüyorsunuz o kadar kalabalık ki. Herkesin elinde selfie çubuğu. Tabii ki bu anı ölümsüzleştirmek istiyor.
Aziz Petrus Heykeli Kilisesi'nin en ilgi çekici noktalarından birisi de heykelin ayağına dokunmanın iyi şans getireceğine ve dilekleri gerçekleştirileceğine inanılır.
Bu arada çok dikkatli olmanız gerekiyor çünkü eğer grup olarak geldiyseniz arkadaşlarınızla beraber her an kaybolabilirsiniz. <laughs> Çünkü çok kalabalık. Bu arada buraya girerken ciddi bir korumadan geçiyorsunuz. Yani şey, güvenlik. Oo, bakın burada ne var? Bakın. Burası da Vatikan'ın içerisindeki alışveriş yapılacak yerler. Kendilerine özel figürler falan var. İsa'nın kolyeleri, haç kolyeleri falan var. Şöyle göstereyim. Çok fazla takı var. Meryem Ana ile İsa'nın bütün her şeyini yapmışlar. Mumlarını şöyle göstereyim ben size. on sekiz euro. Yani şu an altı küsur euro. Yaklaşık yirmi euro üzerinden hesap ederseniz yüz kırk lira falan yapıyor. yüz otuz lira civarı. Burası da şifa suyu olarak adlandırılıyor. Buradan su alıp götürüyor insanlar. Şu an zaten görüyorsunuz, alıyorlar. Küçük küçük şişelere dolduruyorlar. Ellerini sokup yüzlerine sürüyorlar. Vatikan gerçekten çok güzel. Bence gelirseniz mutlaka girin. Burada da şu an insanlar dua ediyorlar.
Şu anda Lush'tayız, Roma'da. Bu ürünler zaten doğallığıyla tanınıyor. Biz bunları kendimiz elimizde birbirine sürterek normal yıkar gibi yaptıktan sonra bunlar masaj yapıyormuş. Ölü derileri atıyormuş, yumuşatıyormuş. Bakalım. Şimdi herkes yıkıyor orada. Ben de birazdan yıkayacağım. Şu anda fünikülere bindik. Gidiyoruz. Bakalım bizi bugün nereye götürecekler. Saçım başım dağıldı, saçım başım dağıldı. Saçım başım dağıldı. Şu anda Floransa'da pazardayız. Bu gördüğünüz çantalar yirmi beş eurodan başlıyor.
Burası çok küçük bir yer olduğu için herkes işe bisikletle ve motorla gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi çok hızlı dedikleri o trendeyiz. Bence bizim eski Bakırköy hattı üzerinden giden trenler bunlardan daha hızlı. Hızlı tren diye geçiyor ama normal gidiyor. Montecatini'ye kırk dakika mesafe uzaklıktaymış. Bakalım verdiğimiz paraya değecek bir hizmet var mı?
Adriyatik Denizi'nin özellikle sonbahar ve ilkbahar dönemlerindeki hareketleri nedeniyle Venedik sel tehlikesi altındadır. altı yüz yıl önce Venedikliler kendilerini savunmak amacıyla karadan gelecek olan saldırılara karşı akarsuların yönünü değiştirerek lagüne yönlendirmişler. Bunun sonucunda da şehrin etrafı sularla kaplanmış. Venedik'teki binalar birbirine çok yakın bir şekilde bir araya getirilen ahşap kazıklar üzerine inşa edilmiş.
Evet, görüyorsunuz ilk önce bin iki yüz derece ısı verip daha sonra üfleyerek özel maşasıyla şekillendiriyor Maestro. Bu mesleğin hiçbir okulu yok. Ustalarından uzun yıllar uygulamalı eğitim aldığınız zaman bu işlemi yapabiliyorsunuz. Murano Adası yüzyıllar boyunca püf noktası sır gibi saklanan cam işçiliğiyle adını dünyaya duyurdu. Şu anda hep fotoğraflardan görüp beğendiğim Burano Adası'ndayım. Küçücük adada yaklaşık iki bin sekiz yüz kişi yaşıyor. Evler burada renk renk, buradaki evlerin renk renk olmasının bir hikayesi var. Balıkçılar sisli günlerde uzaktan bu adayı görebilsin, evlerine dönebilsin diye ya da sarhoş balıkçılar evlerini karıştırmasın diye bu renklerin başlatıldığı söyleniyor. Romeo ve Juliet dersem belki çoğunuz anlayacaksınız nerede olduğumu. İtalya'nın en çok turist çeken şehirlerinden birisi. Yaşanmış ya da değil, oyun ya da gerçek bir hikaye. Ölümü bile göze alan aşklarıyla Romeo ve Juliet Verona'yı kutsal aşk tapınağı haline getirmiş. Sanat, tasarım, ticaret, moda, eğitim, gösteri dünyası ve turizmin başkenti olan Milano sokaklarında gezerken hem tarihi hem de modern dünyayı bir arada soluyabileceğiniz bir yaşam tarzına sahip. İsviçre'nin İtalya sınırındaki bu güzel şehir tahmin edeceğiniz gibi ismini Lugano Gölü'nden almış. altmış bin nüfusu ile küçük, sakin, sevimli bir yer. İşte muhteşem manzarasıyla sizlerle.
Çok keyif aldığım sekiz günlük İtalya tatilimin sonuna geldim. Elimden geldiği kadar kendi gözümden size İtalya'yı anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.